Arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftinden yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım arkadaşlar. En güzel ve en özel görüntüleri kanalımdan bulabilirsiniz. Çift sonunda işlerini bitirdikleri için ailelikçe tatile çıktılar. Oğulları Karan'ı da yanlarına alıp Bodrum'a tatile gittiler. Tatilden gelen en son görüntüleri sizler için derleyeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beklemede kalın.